Değerli izleyicilerimiz, Avrupa maalesef koronavirüsün etkilerini daha da sert hissetmeye devam ediyor. Her geçen gün gelinen nokta Avrupa'nın pek çok ülkesi için hiç de iyi değil. Peki Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Norveç, Danimarka ve diğer Avrupa ülkelerindeki son durum nedir? Bunlarla ilgili olarak neler yapılıyor? Burada yaşayan vatandaşlarımızın ne yapmaları gerekiyor? En son dakika haberleri neler? İşte bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım saygıdeğer izleyicilerimiz. Almanya'da Robert Koch Enstitüsü'nden gerçekten Almanya'nın durumunu gözler önüne seren çok önemli bir açıklama geldi. Bir son dakika açıklaması geldi. Bu açıklamayı öncelikle sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimiz. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Lothar Wieler bir açıklama yaptı. Bu açıklamaya göre şunları söylüyor. Günlük vaka ve ölüm sayısının çok yüksek olduğunu ifade ediyor. Virüsün huzur evleri ve bakım evlerine yayıldığını ve ölüm vakalarının daha çok artacağını anlıyoruz diyor Robert Koch Enstitüsü'nün başkanı değerli izleyicilerimiz. Günlük vaka sayısının çok yüksek olduğunu ısrarla söyleyen başkan, virüsün bir an önce kontrol altına alınması gerektiğini ifade ediyor ve kontrol altına alınmazsa maalesef önümüzdeki günlerde tablo daha da ağırlaşacak diyor. Aynı şekilde yine başkan şunları söylüyor. Sağlıkçıların artık bitkin düştüğünü ve virüsün nerede bulaştığını artık takip edemediklerini ifade ediyor. Bunun anlamı şu: artık virüsün kimi kime bulaştırdığı, kimin hasta olduğu, kaynağın kim olduğu artık Almanya'da bilinmiyor. Yoğun bakımda tedavi gören korona hasta sayısı bugün itibariyle dört bin olmuş durumda Almanya'da. Bildiğiniz üzere Almanya'da yoğun bakım yatak sayısı otuz üç bin ve otuz bini dolu. Bunların da dört bin tanesi yoğun bakımdaki hastaların dört bin tanesi de korona hastaları maalesef. Ve başkan devam ediyor. Ağır vakalar ve ölümler her hafta artıyor. Bu gidişle ölüm vakaları daha da artacak. Herkesi sosyal mesafe, hijyen ve havalandırma ve maskenin virüsün bulaşmasını önlemede çok önemli bir unsur olduğunu hatırlatıyorum diyor. Ocak ayında Almanya ve Avrupa'da üçüncü dalga başlayabilir. Bu net bir şekilde görünüyor. Eğer rakamlar bu şekilde devam ederse Ocak ayı itibariyle Avrupa'da üçüncü dalga. Bunun da anlamı şu: şu anda bildiğiniz üzere koronavirüs ilk çıktığında kaynak Çin'di. Şu anda kaynak Avrupa. Üçüncü dalgada Avrupa olacak gibi görünüyor. Umut ediyor ve bekliyoruz ki bu sıkıntılar bir an önce biter ve insanlar normal hayatlarına döner. Yine Almanya'da Yoğun Bakım ve Anestezi Doktorları Birliği Başkanı Profesör Gernot Marx da bir açıklama yaptı. Bakın neler söylüyor. Bugüne kadar hiç görülmemiş olağanüstü bir durum yaşıyoruz.
Yapabileceklerimizin sınırındayız. Almanya çapında ortalama hastanelerin yoğun bakım ünitelerinde üçer boş yatak var. Benim de görev yaptığım Aachen Üniversitesi kliniğinde her gün ortalama dört korona hastası yoğun bakıma geliyor. dokuz hasta entübe ediliyor. Daha fazla tıbbi gereçlerimiz yok. Bu yüzden daha sıkı önlemlerin alınması gerekiyor. Şimdi yoğun bakımda genç ve yaşlı hasta sayısı eşit durumda. Ama önümüzdeki haftalarda daha çok yaşlı hasta gelecek. Doktor ve hasta bakıcıların güçleri de sınırlı. Hastanelerdeki durum yakında çok kötüleşecek diyor değerli izleyicilerimiz. Bunu söyleyen kişi Yoğun Bakım ve Anestezi Doktorları Birliği Başkanı Profesör Gernot Marx. Değerli izleyicilerimiz, bu açıklama çok önemli bir açıklama. Yeterli gereçlerinin olmadığını ve kısa bir süre sonra da artık yoğun bakımların dolacağını ifade ediyor. Aslında bu açıklamalar Almanya'nın geldiği noktayı bize çok doğru düzgün bir şekilde gösteriyor değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz Almanya'da kısıtlamalar on Ocak'a kadar uzatılmıştı. Ancak eğer tablo bu şekilde devam ederse on Ocak'ta yeterli gelmeyecek. En az Şubat'ın sonuna kadar da bu sıkı tedbirler Almanya'da uygulanmaya devam edilecek. Nitekim Başbakan Angela Merkel de bir açıklama yaptı ve şunları söyledi. Hedefin hala çok uzağındayız dedi. Evet, bu açıklama da çok önemli. Şimdi Almanya'da ortaya çıkan bu tablo sonunda tabii siyasetçiler, başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere hızlı adımlar atmaya çalışıyorlar. Bir şekilde bu krizden, bu koronavirüs pandemiden kurtulmaya çalışıyorlar. Bununla ilgili olarak da bundan sonra da benzer durumlar olmaması için de bazı tedbirler alıyorlar. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn bir açıklama yaptı. Ulusal Sağlık İhtiyat Programı'nı hayata geçireceklerini söyledi. Ne demek bu Ulusal Sağlık İhtiyat Programı? Şu. Berlin'de bir basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısında konuştu. iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar Ulusal Sağlık İhtiyat Programı'nı uygulamaya karar verdik. on dokuz bölgede medikal depolar kurulacak. Yani e, tıbbi malzemelerin bulunduğu depolar kurulacak. Buralarda yerli üretim solunum cihazları, maske, ilaç ve virüse karşı koruyucu tulumlar depolanacak dedi. Küresel salgının herkese daha fazla önlem alınması gerektiğini öğretiyor diyor aynı zamanda ve devam ediyor. Acil durumlarda özellikle hastanelerde, huzur evlerinde ve muayenehanelerde çalışanlara destek oluyoruz. Sağlık sistemimizin malzeme eksikliği nedeniyle başarısız olmasını önlemek istiyoruz diyor. Aslında bu bir itiraf. Şu anda Almanya'da sağlık sisteminde malzeme sıkıntısının da yaşandığının bir göstergesi. Bizzat Sağlık Bakanı, Federal Sağlık Bakanı kendisi söylüyor değerli izleyicilerimiz.
Şimdi tabii herkesin söylemiş olduğu, beklediği bir şey var: aşı. Biliyorsunuz aşıya e, pek çok ülke ulaşmaya başladı. İngiltere, BioNTech'in, Profesör Doktor Uğur Şahin'in başında bulunduğu BioNTech'in üretmiş olduğu aşıya onay verdi. İngiltere'ye aşılar ulaştı ve yakında aşılamalar da başlayacak. Şimdi peki bir diğer aşı da bildiğiniz üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Çin'in bulduğu bir aşı var. Bir de Rus Sputnik dedikleri bir aşı var. Bu aşılarla ilgili son durum nedir? Hangi aşının kullanılması gerekiyor? Bu da çok önemli soru ve cevap bekleyen sorulardan bir tanesi. Çünkü hangi aşı firması ya da ülkeyi kim üretiyorsa en iyi aşı benim diyor. yüzde doksan beş başarı diyenler var, yüzde yüz başarı diyenler var, yüzde yetmiş başarı diyenler var ama doğal olarak tabii ki insanların kafasında aşıyla ilgili pek çok soru var. Acaba aşı ileride bir yan etki oluşturacak mı? Aşı gerçekten bizi koronavirüsten koruyacak mı ya da bulaşmasını engelleyecek mi? Bunların hepsi cevap bekleyen sorular. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ilk olarak Oxford, İngiliz Oxford Üniversitesi'nin üretmiş olduğu AstraZeneca'nın geliştirmiş olduğu bir aşı var. Bu aşıyla ilgili olarak şu anda yüzde yetmiş başarının olduğu söyleniyor. Bildiğiniz üzere bu aşının geliştirilmesi safhasında yanlış dozaj verilmişti, yarım dozaj verilmişti. Bu aşı çalışmalarını başa döndürmüştü. Şu anda Oxford Üniversitesi'nin AstraZeneca'nın geliştirdiği bu aşı ile ilgili de yoğun bir çalışma yürütülüyor. Ee, yine BioNTech firmasının üretmiş olduğu, Profesör Doktor Uğur Şahin'in üretmiş olduğu aşı ile ilgili de ciddi bir çalışma söz konusu. Bu aşının şu anda yüzde doksan beş başarı elde ettiği söyleniyor. Yine Moderna denilen bir aşı var biliyorsunuz. Bununla ilgili olarak da klinik testleri genellikle altmış beş yaş üzeri kronik hastaları, kalp rahatsızlıkları, şeker hastası ve kilolu insanlara yapıldı. Etkisinin yüzde doksan dört olduğu ifade ediliyor. BioNTech'le Moderna aşısı arasında ciddi bir fark var. Şöyle ki BioNTech aşısı değerli izleyicilerimiz eksi yetmiş derecede taşınmalı ve muhafaza edilmeli ama Moderna'nın böyle bir durumu söz konusu değil. Bu nedenle ulaşım, sevkiyat, lojistik de çok ciddi anlamda burada önemli unsurlardan bir tanesi olarak gözümüze çarpıyor değerli izleyicilerimiz. Çin'le ilgili de değerli izleyicilerimiz, Çin'in üretmiş olduğu aşıyla ilgili de yine çok sayıda soru işareti var. Çünkü iddialara göre yine Çin koronavirüsü aşısız bir şekilde yendi. Şimdi aşıyı bulduklarını söylüyorlar ve bundan korkunç paralar kazanacaklar. Tabii ki ister istemez insanların kafasında Çin'in üretmiş olduğu aşı ile ilgili soru işaretleri var. Bunun bir diğer nedeni de Çin kapalı bir ülke. Çalışmalarıyla ilgili yüzde yüz net, şeffaf bir şekilde açıklama yapmıyor. Tıpkı koronavirüsün ilk döneminde olduğu gibi sürekli bir şeyler saklanıyor. Hal böyle olunca da doğal olarak insanlar sorularına cevap bulamıyorlar değerli izleyicilerimiz.
Bir diğer önemli konu da aşıya herkes ulaşabilecek mi? Bir diğer açıklamayla sadece parası olanlar mı aşıyı alacak? Mesela Afrika ülkeleri aşıya ulaşabilecek mi? Ekonomik durumu kötü olan ülkelerin bu aşıya ulaşması mümkün değil. BioNTech aşısının iki doz aşının maliyeti otuz sekiz dolar. Milyonlarca alınması gerekiyor. Ekonomik durumu iyi olmayan ülkelerin buna ulaşması mümkün değil. Mesela iki yüz milyon doz aşı siparişini Fransa verdi. Yaklaşık bir buçuk milyar dolar para sadece aşılamaya, aşıya verecek. Bunun aşılaması var, lojistiği var vesaire, pek çok masrafı var, korunması var. Bununla ilgili şu anda gerçekten kapitalizmin ne kadar insanların hayatına sirayet ettiğini gözlemliyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Parası olmayanlar göreceksiniz aşıya ulaşamayacaklar. Dünyanın belki de üçte ikisi bu aşıyı alamayacak. Kaderiyle baş başa bırakacak. Maalesef böyle bir tablo var. Bununla ilgili olarak Almanya Başbakanı Angela Merkel şunu söylüyor. Salgının insanlık için olağanüstü bir sınav olduğunu söylüyor. Ve aşı adil bir şekilde dağıtılmalı diyor. Ama bugüne kadar ben gelişmiş ülkelerin devlet başkanlarından, başbakanlarından biz şu ülkeye aşı yardımında bulunacağız diye bir açıklama duymadım. Örneğin Uganda ya da başka bir ülke, ekonomik durumu kötü olan bir ülke. Mevcuttaki gelişmiş ülkelerin hiçbiri bu ülkelere ya da geri kalmış ülkelere yardım edeceğim diye bir şey söylemiyorlar. Önümüzdeki günlerde göreceksiniz, parası olan aşıyı vatandaşına vurduracak, geriye kalanlar ölmeye devam edecek. Üstelik bu aşılarla ilgili de kesin netice alınacak diye bir şey de söz konusu değil. Yani aşıyı yaptırdın, yüzde yüz koronavirüs olmayacaksın diye bir şey asla söz konusu değil. Aşının üretimi oluşturulmasıyla ilgili de insanların kafasında çok sayıda soru var. Acaba aşı bana bir yan etki yapar mı? Net bir şekilde bununla ilgili hiçbir bilim insanı hiçbir etkisi yok, yan etkisi olmayacak diye bir cevap veremiyor. Bugüne kadar olmadı. Aşıyı üretenler de dahil olmak üzere. Şimdi bu aşıyla ilgili ilk onay veren ülke İngiltere. İngiltere'ye aşılar gidiyor. Gitti. Yakında başlıyor aşılama. Ama Avrupa Birliği'nin aşı ve gıda ile ilgili onay veren merci yine aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde de hala onay verilmiş değil. BioNTech aşısına resmi olarak hiçbir, şu anda Avrupa Birliği sınırları içerisinde hiçbir ülkede bir onay yok.
Avrupa Birliği E M A denilen bir kuruluşu var. Bu E M A onayı vermesi gerekiyor ama bütün bilgi, belgeler, tüm çalışmalarla ilgili raporlar hazır olmasına rağmen bugüne kadar hala onay verilmiş değil. Bu da işin ağırdan alındığının göstergesi. Almanya Tabipler Birliği Başkanı Klaus Reitenhardt bir açıklama yaptı. Aşı deneyleriyle ilgili tüm bilgi ve belgelerin Avrupa Birliği'ne sunulmuş olmasına rağmen henüz onay verilmemesini zaman kaybı olarak görüyoruz dedi. Aşı onayında Avrupa Birliği yavaş hareket ediyor diyor değerli izleyicilerimiz. Bakın, burada yapılması gereken tek şey evrakların incelenmesi ve onay verilmesi aşı ile ilgili. Ama şu ana kadar maalesef Avrupa Birliği'nden bu konuyla ilgili müspet yönde bir haber çıkmış değil. Pfizer, BioNTech firmasının ortaklaşa yürütmüş olduğu aşı ile ilgili ortaklık yaptığı Amerikan ilaç şirketi Pfizer var biliyorsunuz. Yıl sonuna kadar yüz milyon aşıyı dağıtacağını ifade etmişti. Ancak dağıtımda karşılaşılacak sorunlardan dolayı bu hedefini elli milyon doza indirdi. Maalesef değerli izleyicilerimiz, burada da lojistiğin önemi ortaya çıkıyor. Lojistik, yani bu aşıyı bir yerlere ulaştırmak hiç de kolay değil. Özellikle bu BioNTech aşısı eksi yetmiş derecede taşınması ve muhafaza edilmesi gerekiyor. Ancak yüz milyon hedefi de işin zor olduğu anlaşılınca elli milyona indirildi. Rusya'da Sputnik denilen bir aşı üzerinde çalışıyor. Bununla ilgili olarak aşılama çalışmaları başladı. Rusya Devlet Başkanı Putin geçtiğimiz günlerde aşılamaya başlayın talimatını vermişti. İlk olarak Moskova'da değerli izleyicilerimiz ilk beş saatte beş bin aşılama yapıldı. Şu ana kadar iki milyon doz aşı Rusya'da üretildi. Bununla ilgili olarak Moskova Belediye Başkanı bir açıklama yaptı. İlk beş saatte beş bin kişi aşı için kaydoldu. Öğretmenler, doktorlar, sosyal hizmet görevlileri, bugün sağlıklarını en çok tehlikeye atanlar ve hayatı en önemli olanlar dedi. İlk olarak anladığımız kadarıyla onlara aşı yapıldı değerli izleyicilerimiz.